Babanızın gelmesini beklerdiniz değil mi? Gayrı gelemez zira onu da Turan Şah'ın kılıcı durdurdu.
Sultan Melikşah'ın kılıcını hiç kimse durduramaz. Burada bizim canımızı alsan da sultanımızın kılıcı elbet senin de Turan Şah'ın da başına bir gün iner.
Bakalım oğullarını surlarda sallandırdığımı gördüğü vakit ne yapacak? Öldürün! Saldırın yiğitlerim! Ya Allah! Seni son kez ikaz ederim. Nizam-ı mülkü bırakasın. Yolumdan da çekilesin. Beni kan dökmeye mecbur etme.
Bu adam benim babamın ölümünü teşvik etti. Senden hakkım olan kanı istedim, vermedin. O vakit ben almasını bilirim. Bu vakitten gayrı da dökülecek kanın haddi hesabı olmasın. Bir düzenbazın canı için hanedan kanı akıttın Sultan Melikşah. Bu hesap burada kapanmayacak.
Durun! Onun ile uğraşacak vaktimiz yoktur.
Beni bırakın sultanım. Sencer ile Tapar'ın imdadına yetişin.
Yetişeceğiz. Ona da yetişeceğiz. Hacı. Hacı.
Baygındır. Kınık Obası buraya yakındır. Tez Nizamülmülk'ü Kınık Obası'na yetiştirin. Saray hekimlerine haber edin. Onlar da tez Kınık Obası'na varsınlar. Haydi! Şelemzar civarındaki ordumuza yetişmemiz gerek.
Buradan kaçmalarına müsaade etmeyin. Bunları püskürtüp tez çıkmamız lazım Şelemzar'dan. Gebertmek de olmayacak. Haydi.
Balaban!
Baba.
Seyyidina vuruldu! Seyyidina Hazretleri! Toplanın! Siper et! Siper edin! Tez çıkalım buradan.
Baba kendine gelesin. Kıyametimiz olur baba.
Tedaviye götürmemiz lazım hadi! Hadi yardım edin! Hadi! Sultanımızın yolunu Turan Şah'ın kestiğini söyledi sabah. Bu yüzden Şelemzar'a gelemedi belli ki. Bir fenalık çıkabilir. Tez İsfahan yoluna düşelim. Haydi.
Babamın ahvali nedir?
Evvela oku çıkarıp yarayı dağlamak gerekir. Dua ederim ki ok derine işlememiş olsun.
Yüce İmam, senden medet. Yüce İmam, senden medet. Yüce İmam, senden medet. Yüce İmam, senden medet.